İzmir İl Sağlık Müdürlüğü olarak sizleri Urla Eğitim Merkezi'nde misafir etmekten büyük memnuniyet duyuyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Uluslararası sağlık hizmetlerinin kalitesinin tescillenmiş olan Sağlık Bakanlığı uluslararası eğitimleriyle dünyaya örnek olmaya devam etmektedir. Yurt içi ve yurt dışından gelen sağlık çalışanlarına bakanlığımızca birçok eğitimimiz planlanmış ve İl Müdürlüğümüzün katkısıyla da Urla'da organize edilmiştir. İzmir İl Sağlık Müdürlüğü Urla Uluslararası Acil Afet Eğitim ve Simülasyon Merkezi bu eğitimlere ev sahipliği yapmaktan büyük bir gurur ve onur duymaktadır.
Ülkemiz Somali, Sudan, Nijer, Bangladeş, Arnavutluk ve Kırgızistan, Kırgızistan'da yüz binlerce insana sağlık hizmeti verirken ülkelerin sağlık kapasitesinin güçlendirmesine de katkı sunuyor. Ayrıca Suriye'de hepinizin bildiği gibi iç savaşın getirdiği yıkıcı sonuçları ortadan kaldırmak için sekiz bölgede kesintisiz sağlık hizmeti vermeye devam ediyoruz. sekiz ayrı bölgede hastanemiz var.